Minişler Master Şef'te iyi seyirler. Ay ay buraya katıldım. Ama nasıl böyle hemen gel. Ay hemen bir gelseydim. Allah kimse yok. Allah Allah. Sadece sunucular yani sadece tadıcılar var yani. Evet şimdi ben ne yapacağım? Efendim şimdi ben ne yapacağım? Yani yarışmada pek böyle değildi. Yemek yapacaksınız efendim. İlk önce hangi yemeği yapacağınızı söyler misiniz? Ben size harika bir şey hazırlayacağım efendim. Balık hazırlayacağım. Harika bir balık olacak bu. Görürsünüz efendim. Evet efendim. Size harika bir balık yaptım. Kesinlikle beğeneceksiniz. Kendinde çok emin. Ne deseniz? Tadalım bakalım. Kobe. Bakayım. Evet, güzel. Bakalım. Bence de güzel. Hanımefendi, 3 tane evet de uğurluyoruz. Kazandınız. Diğer turdasınız. Yahoo! Efendim efendim. Benim adımı sormadınız. Adınız nedir? Pati. Hi hi hi. Ay neyse. Evet, sizin adınız nedir? Benim adım Pasta. Tamam Pasta Hanım, bugün bize ne yapacaksınız? Size harika bir makarna yapacağım efendim. Tamam başlayayım bakalım. Tamam efendim. Evet efendim yaptım. Şöyle koyayım önünüze de. Bakalım. Ben evet diyorum. Bakalım. Efendim iyi misiniz? Durun bekleyin. Ben tuvalete gideceğim. Teşekkür ederim. Hay Allah. Galiba 3 evetle. Evet ben de evet diyorum. 3 evet de uğurluyoruz. Yahoo! Evet. Sıradaki gelsin. Teyzeciğim sen niye katıldın buraya? Aa, ayıp oluyor ama. Benim de hakkım var. Ne yapacaksınız teyzem? Gelin de şöyle söyle. Ben size harika havuçlu bir kek yapacağım. İçine bal bile olacak. Hadi bakalım teyzeciğim. Bakalım göreceğiz. Evet. Bakalım. Güzel.
Ve ya hanımefendi dur, bir şey söyleyeceğim. Siz neler getirdiniz? Neler getirmiş teyze? Teyze. Teyzem. Evet diyoruz ya. Ya tamam yavrum. Evet deyin zaten. Niye hayır deyin? Ne isteyelim. Efendim adınız nedir? Efendim ilk önce ben sizi çok izlemiyorum. Yani izlemiyorum. Teyzem izliyor genelde. Adınız bu arada. Adım mı? Adım benim mi? Evet. Pekmez. Pekmezciğim bugün bize ne yapacaksınız? Ben size harika bir cips hazırlayacağım. Kendi ellerimle. İyi bakalım hadi. Tamam. Tak çuk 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 tak. Güzel yani. Ha işte. İki evet de kaybediyorsunuz. Nasıl ya? Gayet de güzel olmuş bence. Bence sizin bir sıkıntınız var. Bence çok güzel yaptım. Ay. Ya da ay neyse. Ay şimdi ben söylemeyeyim bunlara. Bence güzel yapmamışım evet ama vallahi kendimi haklı çıkartmayayım. Ben kendimi haklı çıkartmayayım. İşte bile bence çok güzel. Efendim adım Pufuduk. Bu programı her zaman izliyorum. Çok seviyorum bu programı. Her arkadaşım sizin hiç nane sakız efendim. Ben her arkadaşlarım sizin hiç beğenmiyor. Ben sizin çok büyük bir hayranınızım. Bence çok güzelsiniz. Bugün peki bize ne yapacaksınız? Ben bugün size harika bir tabak hazırlayacağım. İçinde et olacak, kurabiyeler olacak. İyi bakalım, görelim. Tak çuk tak çuk tak çuk tak çuk tak çuk. Evet sen efendim getirdim. Et biraz kuru. Kurabiyeler en güzeli. Bence de çok güzel. Ben pek beğenemedim efendim. Bir yarım iki doğruyla uğurluyoruz. Yehu. İkinci yarışmada pek emin değiliz ama geçtiniz. Yehu. Benim için geçmek önemli. Beğenmeniz değil efendim. Ama naneli sakız efendim çok sevindim. Naneli şekerini.
Evet efendim, adınız ne? Efendim, ilk önce ben sizin bayağı büyük bir hayranınızım. L, R, L, L, M sesli. Benim mi? Evet Uzun Bey. Ben hep sizin hayranınızım. Peki adınız nedir? Adım Zeki. Peki bugün bize ne yemeği yapacaksınız? Pizza ve pasta karışımı bir şey. Tamam efendim. Ben hep yapıyorum, bizimkiler çok beğeniyor. Kesinlikle ben kazanacağım. Efendim nasıl? Ben çok beğendim. Evet, bence güzel, fena değil. Bence de. Ya bir şey söyleyeceğim. Hanımefendi, o nasıl görünüyor? Yaklaşabilir miyim? Evet, isterseniz şöyle gelin. Ay. Çok iyi gözükmüyordu oysa ki tadı nasıl bu kadar güzel oldu? Anlayamadım. Ay efendim, dışından mı gözükür, içinden mi? Şaşırtmayın beni. Hi hi. Efendim, bu programa sizi getiren nedir? Beyefendi, ben kızımın hatırı için bu yarışmaya katılıyorum. Adınız efendim? Benim adım Sütlaç Hanım. Peki Sütlaç Hanım, bugün bize ne yapacaksınız? Ben bugün size sosisli yapacağım. İnşallah beğenirsiniz köfte. Tak tuk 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 tak tuk. Evet efendim. Bakalım. Güzelmiş, ben beğendim. Bence de güzelmiş. Bence de. Renkli bir kişiliğiniz var. Üstüne bir de evet güzel. Ama renkleriniz çok solmuş efendim. Ama solmuş bir güzel. Teşekkür ederim efendim. Dur. Hangi? Efendim, ne yemek yapsam diye sordunuz yani, içinizden duyduk da. Neden? Efendim çünkü ne yapacağımı unuttum ne. He, tamam. Ondan efendim. Efendim niye bu yarışmaya katıldınız? Herkes etrafımdaki ay sen çok güzel yemek yaparsın. Ay sen kesin bu yarışmada birinci olursun falan diyor. Sosyal medyada bir yemek fotoğraf yerim var. Oradan şimdi fotoğraflar da göndereceğim. Bekleyin hemen yemeğini şöyle bir tane sizin fotoğrafınızı da çekeceğim yemeği yaptıktan sonra. Peki efendim siz bize ne yapacaksınız? Çok garip bir makarna ve garip bir şey işte. Çok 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 acı, çok çok acı, çok çok acı. Evet efendim yaptım. On op.
Hop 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 hop. Efendim? Efendim bekler misiniz? Nasıl kokuyor bu? Çok garip kokuyor efendim. Bunun için ne kattınız? Aynen. Ne kokuyor bu? Efendim peynirli makarna gibi bir şey işte. Vallahi efendim. İki evet de kaybettiniz. Allah Allah. Aa, şunlara bak ya. İyi, kendi yemeğimi kendi yerim. Bence Arda çok güzel. Hı. Evet efendim. Benim çok güzel bir lokantam var. Orada harika yemekler yaparım. Hem de oradan oyuncak satarım. McDonald's. Peki bu yarışmaya getiren şey nedir? Yani lokantam var. Ondan katıldım. Adınız nedir? Benim mi? Evet. Bıyıklıdır. Tamam efendim. Ne yemek yapacaksınız bize? Bir kek. Teşekkürler. Oturabilirsiniz. Apçık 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 apçık. Evet efendim bu. Enfes. Bayıldım. Ben de bayıldım. Ben de bayıldım. Üç evet de uğurluyoruz. Teşekkürler. Evet efendim, adınız Leyli. Peki Leyli Hanım, peki bugün bize ne yemek yapacaksınız Leyli Hanım? İlk önce bayağı bir sizi izliyorum. Ve hep buranın nasıl bir yer olduğunu merak ettim. Ondan geldim. Peki ne buraya getirdi sizi dedim ya, merak ettim de geldim. Yemeğimin güzel olduğunu düşünüyorum hem. Tamam efendim. Peki efendim, bir sormayacak mısınız? Ha evet, bugün ne yemek yapacaksınız? Bugün size meyveli pasta yapacağım efendim. Gözleriniz o kadar parlayacak. O kadar seveceksiniz ki patilerinizi yiyeceksiniz. Hanımefendi, açlıktan patilerimizi yesek ama daha mantıklı olmaz mı? Ay efendim, siz de benim aynı zıtımsınız. Hayt hayt. Evet efendim, çok mu beğeneceksiniz acaba? Ben beğendim. Ben de beğendim. Yani ben çok beğenmedim. Ben beğendim. İki evet de uğurluyoruz. Ay iki mi? Ay, üç diyecektiniz herhalde. Yok hanımefendi, iki. Herhalde ekşiliğinden. Evet, ekşiliğinden.
Evet, şimdi yarışmanın final sonuna gel. Ay kesin ben kazandım. Kesinlikle ben. Kesin ben, kesin ben, kesin ben, kesin ben. Yarışmanın kazananı 3 evetle onu yani aslında evet şey yapmıştı ama öyle bir güzeldi ki, öyle bir güzeldi ki. Ekşiliği severiz yani. Çok güzeldi, faydalıydı böyle. Faydalı şeyleri daha çok severiz. Ondan Leyla Hanım'ı kutluyoruz. Oh! Şunlara bak. Efendim herhalde beni diyecektiniz, karıştırdınız. Hayır efendim, karıştırmadım. Evet Leyla Hanım. Ha! Ha! Sa! Ha! Şuna bak. İki evet de. Ha! Ha! Ay ben kazandım, ne mutluyum. O zaman benim kazanmam gerekmiyor muydu? O iki aldı, ben üç aldım. Efendim gelir misiniz buraya? Evet. Efendim şimdi ikiniz de haklısınız. Evet ben kazandım artık, evet bunu kabul etmeliyim. Efendim ama ben 300 aldım, o 2 aldı. Efendim şimdi biz besin gıdalarına bakıyoruz yani. Şimdi sizinki de faydalıydı ama onunkinde daha çok fayda bulunduğu için onu seçtik. Yehu! Teşekkür ederim. Hanımefendi üstümde iner misin artık? Evet arkadaşlar, yarışmamızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizin en sevdiğiniz yemek hangisi oldu? Lütfen yorumlara yazın. Bay bay. Bu arada ben uzun. Buradan.